Öttürdü mü?
Oğlum bunlar ölmüyor.
Ölüyor ölüyor bak şimdi izle.
Bug'a girdi galiba bu.
<laughs> Ölmüyor abi abi yine bug'a girdik ya. Abi.
Is this about killing Lucas or?
Tell Hakon that it's not over yet.
O hareketler ne ya? Biz de Oo!
Aa işte bak. Yok oğlum daha oyunla başlamamışız bile ya. Abi nasıl açıyorum paraşütü?
Biz ben de yapacağım, ben de yapacağım aynısını.
Ömer bug'a soktu oyunu. <laughs>
Ne yaptın lan? Ne yapıyorsun sen şu an kendinde?
Havada duruyor mu? Sen, sen de nasılsın?
Ben de kendini deli ettin abi ya.
Salsana ya amına koyacağım.
Açsana ya şu kapıyı. Çöktü oyun.
Niye göz?
Ya hareket edemiyorum. F bas şuna, F bas.
Ben de basmıyorum.
<laughs> Yine buglandık. Bomba atsana bana, bomba at, beni öldür uzaktan.
Bekle.
<laughs> Ölmedim. İşte böyle bir adam. Ah, kalktım kalktım tamam.
Keyboy, or you will all die.
Evet sen bu oyunu çözmüşsün abi.
Aa ne? Ne oluyor oğlum?
Aha oğlum Karen bu muymuş? Crane.
Oğlum. O.
Abi bu adam Matrix Ömer bu, ben bunu dövmem.
You're gonna pay for what you've done!
Oğlum ne yapıyor? Crane oldu bu harbi.
A little boy wants to pretend he's a grown-up, but he's no grown-up,
Bu hareketler ne ya?
Aa anahtarı aldı bizden.
just
Orospu.
Rick Grimes ayakkabısı var, kestin mi?
Kasayı bırak.
apprentice.
Dur dur. Öldür bizi vallahi, Crane'le oynayak ya. <laughs> Hocam ne yapıyorsun lan orada? Emir, deliklere dikkat et. Ha masa ayağıyla vuruyoruz bak.
Five years old! Torture kids! We were kids!
Ananı sikeyim var ya.
Biz malız he.
Bu adam hasar yemiyor galiba.
You are part of something greater.
<laughs> Adam.
You owe it to me that you are still alive, that you are stronger than others, special, that you are stronger than I
Katanamız var hala sopayla vuruyor adam. Ne yapıyor lan? Onun paraşütünü gördün
Öldür artık
could have
mü?
ya. Lütfen öldür bizi.
imagined. Yet not as strong as me. Any last words?
What have you done to my sister?
Sister.
What have you done to Mia?
Bırakacak şimdi değil mi? Tanıdık çıktık. He. Abi bunlar çok klişe ya.
Aiden, you're alive.
Ne diyor ya?
Aa bizi tanıyor.
Babamız mı? Ne oldu? Gene bir tane ok attı, bir yerden ok yedi adam ya.
Abi o okçu amına koyacağım.
Bir şey olmaz, bu adam yaşar yaşar da.
Öldürmeyin abi adamı.
Bu kim lan?
Abi dur tanıyor bizi, niye koşuyoruz? Bir dakika alo. Aa.
Dur dur abi bir dakika. Adam ölmüyordu. Dönüşüyor adam, dönüşüyor. Kurt adam.
He's transforming!
Dönüşüyor ne? Harbi dönüşüyormuş lan. Bu adam kim oğlum?
<laughs>
Niye bizi sarıl? Ne oluyor oğlum? <laughs> Bu elektrik niye buradan peki?
Abi seni kim sardı seni bu.
Nasıl yani? Bu elektrik koca şehre nasıl yetti abi? Ne getirdik biz?
And it's quite.
Tor mu var abi aşağıda?
Galiba Zeus bizle ya Emir.
But we need to find out.
Ragnarok'ta dayak yiyince buraya mı geldi abi?
Abi anlamadım. Koca şehire nasıl yetti elektrik? elli beş yıldır virüs var dünyada ya. Abi galiba oyunu yaparken demişler ki mantık sıfır olsun. Kapandı geri ha. Geri zekalılar şimdi.
Al abi sen mantık mantık yedin, al oyun sana sikti dedi Allah.
Ze- Zeus yok dedi ya.
No. Oh, no, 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 no.
Zeus çarpan atmıyor abi.
So that's the
Ya bu kadar.
Paraşüt versin düzelteyim.
fish shack. Okay, how do we get there?
Aha Zeppelin.
Abi uçak süreceğiz mi ya bu oyunda?
You gotta wait. Why?
Anasının am İngiliz. Oo bıçak verdi.
<laughs> Hocam örümcek adam.